Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir lahmacun tarifi paylaştım. Bu videoyu izledikten sonra artık evinde herkes kolaylıkla lahmacun yapacak. Hem yapımı çok pratik, hem lezzetli, hem de kolay olacak. Sizlere lezzet garantisi veriyorum. Bir defa tadına baktıktan sonra iyi ki de bu tarifi yapmışım, iyi ki de öğrenmişim diyeceksiniz. Sizlere her zaman olduğu gibi lezzet garantisi veriyorum. Hiç düşünmeden gönül rahatlığıyla bu tarifimi deneyebilirsiniz. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Lahmacun tarifim için iki bardak su, iki çay kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz ve son olarak da toplamda beş bardak un kullandım. Lahmacun için gerekli olan malzemelerin tamamı bu kadardır. Hemen sizlerle şu bilgiyi paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki lahmacunun hamurunda, yani orijinalinde kesinlikle maya yoktur. Ancak ev ortamında mutlaka maya kullanmamız gerekiyor. Ben normalde iki çay kaşığı dolusu maya kullandım. Yani yine de bu una göre az miktarda maya kullandım. Sizler zamanla tecrübe edindikçe bu maya miktarını yavaş yavaş azaltabilirsiniz. Ama gerçekten de sonuca değecek muhteşem bir lahmacun yapacaksınız. Hem yapımı çok kolay olacak, hem pratik olacak, hem lezzetli olacak. Üstelik sağlıklı olacak. Bu arada izlemiş olduğunuz bu videoya beğeni attığınız için herkese teker teker teşekkür etmek istiyorum. Çünkü beğeniler benim için çok çok önemlidir. En önemlisi lahmacun hamurunu çok güzel bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Yaklaşık olarak beş altı dakika boyunca yoğurduktan sonra içinde maya olduğu için ortalama kırk dakika boyunca bu hamuru dinlendireceğim. Lahmacun hamuru dinlenirken ben de şimdi hemen iç malzemesini hazırlamaya başlıyorum. Bütün sebzeleri bol miktarda yıkadım ve bir süzgece aldım. Şimdi hepsini küçük küçük doğramaya başlıyorum. Lahmacun tarifim için toplamda üç tane orta boy soğan kullandım. Soğanları küçük küçük doğrayacağım. Bu arada hemen şu detayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki de iç malzemelerini isterseniz robottan çekebilirsiniz. Maydanoz hariç bütün malzemeleri robottan çekebilirsiniz. Ancak ben robottan çekilen hiçbir sebzeyi sevmiyorum tadını. O yüzden hepsini bıçakla doğrayacağım. Hatta zırhla devam edeceğim. İsteyen izleyicilerim zırhla veya bıçakla küçültebilir veya robottan da çekebilirsiniz.
Soğanları önce bıçakla küçülttüm. Ardından da hemen zırhla çekmeye başlıyorum. Bu zırh düşünüldüğü kadar kesinlikle zor değil. Her evde mutlaka bulunması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi sadece saniyeler içerisinde soğanların tamamını küçülttüm. Dediğim gibi isterseniz robottan da geçebilirsiniz. Ancak zırhtan eğer çekerseniz çok çok daha lezzetli olacaktır lahmacunun iç harcı. üç tane kapya biber ve ardından da üç tane sivri biberi küçük küçük doğrayacağım. iki tane orta boy büyüklüğünde domates kullanacağım ve yine domateslerini de görmüş olduğunuz gibi öncelikle kabuklarını soydum ve ardından da küp küp doğradım. Yarım demet maydanoz kullanacağım ve şimdi hemen bütün malzemeleri zırhtan çekeceğim. Dediğim gibi eğer isterseniz bu malzemeleri tabii ki de maydanoz hariç hepsini robottan çekebilirsiniz. Ancak e, benim gibi böyle bir zırhtan da çekebilirsiniz veya bıçakla da küçük küçük doğrayabilirsiniz ama bıçakla doğramak tabii ki de işinizi çok fazla zorlaştırabilir. O yüzden böyle bir zırhınız veya bir robotunuz varsa bu işlemleri de kolaylıkla yapabilirsiniz. Söylemeyi atlamışım. Bu arada toplamda dört diş de sarımsak ilavesi yaptım. Zırh sayesinde küçük küçük doğramış olduğum, görmüş olduğunuz gibi sebzelerin tamamını sadece saniyeler içerisinde küçülttüm. Aynı ezme, acılı ezme yaparmış gibi yaptım. E, bu zırhı kullanmak kesinlikle düşündüğünüz kadar zor değil. Herkes evinde hiç kullanmayanlar bile kolaylıkla kullanır ve mutlaka evde bir zırhın olması gerekiyor. Şimdi geldik yine en önemli püf noktasına. Lahmacunun çıtır olması için mutlaka bu sebzeleri bir süzgeçte bekletmem gerekiyor. Yaklaşık olarak beş altı dakika bekletmeniz yeterli olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi hemen suyu akıyor. Bu suyu kullanmayacağım. Eğer ben bu suyu kullanırsam lahmacun çıtır çıtır olmayacaktır. O yüzden kesinlikle bu suyu kullanmayın. Eğer robottan da geçirmiş olsaydım mutlaka böyle bir süzgece bu sebzeleri alırdım. Bu çok çok önemlidir. Lahmacunun çıtır çıtır olmasını sağlamak için ve kıymanın da tadını engellememesi için mutlaka soğanların suyunu da sıkmamız gerekiyor. Bu da yine önemli püf noktalarından bir tanesidir. Görmüş olduğunuz gibi küçük küçük doğramış olduğum soğanları önce ellerimle birazcık yoğurdum. Ardından da hemen sıkma işlemine başlıyorum.
Soğanları eğer robottan geçirecekseniz önce soğanları robottan geçirin. Diğer malzemeleri karıştırarak tabii ki de robottan geçirebilirsiniz ama maydanozu elinize doğramanızı önemli tavsiye ediyorum. Dediğim gibi yine eğer ben bu soğanları robottan geçirmiş olsaydım mutlaka bu şekilde suyunu da sıkardım. Dediğim gibi gerçekten de çok çok önemlidir. Ve şimdi kıymasını ilave ediyorum. Burada toplamda üç yüz elli gram dana döş var. üç yüz elli gram kuzu döş var. Eğer isterseniz tamamını kuzu döşle yapabilirsiniz. Ancak ağır geleceği için evdekilere ben yarısını dana döşten yaptım. Eğer imkanınız varsa bir miktar da kuyruk yağı içine ilave ederseniz çok çok daha lezzetli olacaktır lahmacun. Kasabınızda lahmacun yapacağınızı söylerseniz onlar da ona uygun bir kıyma verecektir. Kıymaları iki defa çektirmeniz önemlidir. Bir tatlı kaşığı dolusu biber salçası kullanacağım. Mutlaka biber salçası olması gerekiyor. Kesinlikle domates salçası kullanmayalım. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir sebzelerin suyu çıktı. Hemen onları kenara koyacağım çünkü sebzenin suyunu kullanmıyorum. Hemen ince ince doğramış olduğum sebzelerin tamamını kıymanın üstüne ilave ettim ve ardından da baharatlarını ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı dolusu isot, bir yemek kaşığı pul biber ve yarım tatlı kaşığından birazcık fazla tuz kullandım. Tuzu lütfen kontrollü olun. Eğer eksik gelirse yine bir miktar daha tuz ilave edebilirsiniz. Yarım bardak ayçiçek yağı, bir bardak su ilavesi yaptıktan sonra bütün malzemeleri karıştıracağım. Ardından da lahmacunu yapmaya başlayacağım. Biraz sonra göstereceğim yöntemle evinizde fırında kolaylıkla lahmacun yapacaksınız. Gerçekten de bu yöntemle inanılmaz derecede hem yapımı çok kolay olacak hem de lezzetli olacak. Tavada yapılan lahmacunu kesinlikle sizlere tavsiye etmiyorum. Lezzetli olmuyor. O yüzden fırında yapmanızı tavsiye ediyorum. Biraz sonra işinizi kolaylaştırmak için önemli püf noktaları paylaşacağım. Lütfen detaylı bir şekilde orayı izleyin, yani atlamayın ve aynen benim uyguladığım yöntemle yapın. Gerçekten de müthiş sonuçlar elde edeceksiniz. Hamur da yaklaşık olarak kırk kırk beş dakika boyunca güzelce dinlendi. Şimdi hemen tezgaha alıp birazcık yoğuracağım. Ardından da hemen bezelere ayırmaya başlayacağım.
Hamurun tamamını görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde bezeleri ayırdım. Burada toplamda on bir tane beze gözüküyor. Ancak ben dokuza birleştiririm. Toplamda dokuz tane beze yapmanızı tavsiye ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık iç harcı da hazır olduğuna göre hemen lahmacunun yapımına başlıyorum. Bezeleri yine bir on dakika kolay açabilmek için on on beş dakika boyunca dinlendirdim. Fırında açtım. Şu anda fırın iki yüz yirmi derecede, iki yüz otuz derecede ısınıyor. Hemen hızlı bir şekilde bezeyi hazırlayıp lahmacun iç harcını sürüp doğrudan fırına vereceğim pişmesi için. Undan yardım alarak açabildiğim yere kadar incecik bezeyi açmaya başlayacağım. Bu arada hemen şunu da belirtmek isterim ki peş peşe seri bir şekilde lahmacunu pişirmeye başlayacağım. Buradaki en önemli püf noktası bir taraftan lahmacunu pişirirken içeride, diğer taraftan da ikinci lahmacunu hazırlamak olacak. Biraz sonra sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim ve ne demek istediğimi daha net bir şekilde anlayacaksınız. Bundan yardım alarak görmüş olduğunuz gibi bezeyi açabildiğim yere kadar incecik açtım. Şimdi hemen bir tepsinin üstüne ters çevirmiş olduğum bir tepsinin üstüne bir yağlı kağıt koydum ve yufkayı tepsinin üstüne seriyorum. Fırında açtım. Şu anda iki yüz otuz derecede fırın ısınıyor ve hazırlamış olduğum iç harcından da alıp incecik açmış olduğum yufkanın üstüne kolaylıkla sereceğim. Gerçekten de bu işlemleri yapmak hem çok kolay olacak hem de peş peşe yaptığınız için büyük keyif alacaksınız. Sıfır kenar olmak şartıyla görmüş olduğunuz gibi iç malzemeyi bol miktarda ellerimle hafifçe vurarak kolaylıkla yufkanın tamamına seriyorum. Bu işlemi yapmak gerçekten de çok basitti. Görmüş olduğunuz gibi ellerimle hafifçe vurarak lahmacun iç harcını yufkanın tamamına bu şekilde kolaylıkla serdim. Sizler de eminim kolaylıkla yapacaksınız bu işlemi. Burada yine en önemli püf noktalarından bir tanesi biraz sonra göreceksiniz. Tepsiyi ben fırının en altına koyacağım ve artık bu tepsi hep fırında kalacak. Ara sıra yağlı kağıdını değiştirebilirsiniz. Bu lahmacunu ben fırına koyduktan sonra hemen ikinci lahmacunu da hazırlamaya başlayacağım.
Hemen sizlere şöyle fırını göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi tepsiyi ters çevirdim. iki yüz yirmi beş ila iki yüz otuz derece arasında lahmacunu pişirmeye başlıyorum. Tepsiyi ters çevirdim. E, lütfen fırınınızı deneyin. Belki de sizin fırınınızda bu şekilde tepsiyi ters çevirmenize gerek yok. Ama en altta pişirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yufkanın e, pişmesi birazcık daha geç oluyor. Kıyma zaten çabuk e, pişiyor. O yüzden önemli olan yufkayı pişirmektir. Ve artık lahmacun pişti. Süreler tabii ki de her fırına göre değişiyor ama ortalama on beş veya on sekiz dakikayı bulabiliyor. Lütfen kontrollü olalım. Bu arada yağlı kağıtla beraber çıkarttım ve hemen ardından ikinci hazırlamış olduğum, yani yağlı kağıt üzerinde hazırlamış olduğum lahmacunu fırına verdim. Bu şekilde seri bir şekilde lahmacunlarınızın tamamını kolaylıkla pişireceksiniz. Bol limonlu, bol yeşillikli hemen şimdi servisini yapıyorum. Buradaki yine en önemli püf noktalarından bir tanesi sıcağı sıcağına lahmacunu servis etmektir. Bekleme yapmanızı tavsiye etmiyorum. Hemen fırından çıkarttığınız gibi afiyetle yiyebilirsiniz. Bol limon, bol yeşillik eşliğinde gerçekten de mükemmel oluyor. Ee, kesinlikle tavada lahmacunu tavsiye etmiyorum. Deneyen birisi olarak ben e, ikisinin lezzetini karşılaştırdım ve fırında mükemmel oluyor. O yüzden sizler de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Gerçekten de efsane bir lahmacun yapmış olacaksınız. Gerçekten de muhteşem oldu. Ee, şu anda yemek için sabırsızlanıyorum. Bu arada hemen şunu da belirtmek isterim ki hem çok sağlıklı bir lahmacun oldu hem de içi bol malzemeli bir lahmacun oldu. Gerçekten de şu anda yemelere doyamıyorum. Efsane olmuş. Sizler de eminim denediğinizde çok beğeneceksiniz. Fırından hemen bir lahmacun daha çıkarttım ve şu anda buharı üstünde, hemen yine servisini sağlayacağım. E, bu arada şunu da tekrardan belirtmek istiyorum. Fırın tepsisi hep altta sabit bir şekilde kalacak. Lahmacun piştikten sonra yine yağlı kağıdın üstünde az önce izlemiş olduğunuz gibi hazırlamış olduğum lahmacunu tekrardan fırına vereceğim ama bu işlemleri mutlaka yağlı kağıtta yapalım. Böylelikle gerçekten de işiniz çok kolay olacak. Eminim sizler de bu lezzetli lahmacunu kolaylıkla evinizde yapacaksınız ve gerçekten de sonuca değecek muhteşem bir tarif. Gönül rahatlığıyla bu tarifimi ve bu tekniğimi yapabilirsiniz. Ev yapımı lezzetli, kolay, pratik ve de sağlıklı bir tarifi sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda izlemiş olduğunuz bu videoyu da beğendiğiniz için ve sevdiklerinizle paylaştığınız için yeniden herkese teker teker teşekkür etmek istiyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.